Selamünaleyküm arkadaşlar, hepinize merhabalar. Bugünkü videomuzun konusu da gurk tavuk nasıl yatırılır? Biraz onlardan bahsedeceğim. Öncelikle tavuğumuzun önüne bir kap su, bir kapta yem koyuyoruz. Bazen bu şekil yerlere alışkın olmayabiliyorlar. Siz kendiniz başka yerlere yatırmak istiyorsunuz. Tavuk yatmıyor. Öncelikle yumurtalarını koyup sonrasında tavuğu oraya koyup tavuk yatarsa ellemeyin. Ama yatmazsa bu şekilde koyun. Üstüne de kasa örtün. O tavuk alıştıktan sonra kasayı üstünden alabilirsiniz. Şimdi yumurtalarımızı koyalım. Bugün Haziran'ın 6'sı. Pazartesi günü. Siz yumurtaları koyduktan sonra o kendi kendine yerleştirir. Yatırmak istemeyen arkadaşlar oluyor. Onlar için de şöyle bir şey söyleyeyim. Tavuğu soğutmak istiyorsanız ateş düşürücü alın. Tavuğun ağzına 2-3 gün verin. Gurkluktan çıkar, soğur.
Yani ateş düşürücü hayvanın ateşini düşürdüğü için hayvan gurkluktan soğuyor. Suya batırma ve benzeri olaylar yani çok denedik. Gurku vazgeçirmiyor arkadaşlar. O nedenle size tavsiyem ateş düşürücü içirin. En mantıklısı o. 2-3 gün devam ederseniz gurkluktan çıkıyor, soğuyor. İnşallah hayırlı bir çıkım olur. 21 gün sonra civcivlerimizi elimize alırız. Evet, bu videomuzun da sonuna geldik arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.